Çorbanın yanında soğanla getireyim mi?
Olur. Yeriz. Ha 3 dakika varmış bu arada iftara.
Tamamdır, ben hemen getiriyorum.
Çocukken de anam çorba yapardı. Çok lezzetli olurdu vallahi.
Soğanını da getirdim bey.
Eline sağlık hanım. Anamın yaptığı çorbanın kokusuna benzemiş.
Vallahi koku olarak olabilir de sanırım ben annenden daha güzel yaptım.
Onu da tadına bakıp göreceğiz. Ezan okunur şimdi zaten.
Biliyor musun? Hamdolsun soframızda şu an çorbamız, soğanımız var ama yine de mutluyuz, huzurluyuz, tevazu içerisindeyiz. Yani burası dolu da olabilirdi ama olsun, seninleyken mutluyum.
Öyle. Veren de Allah, alan da Allah. Biz her şeyin emanetçisiyiz.
Doğru. Aa, ezan okunuyor. Kapı da çalıyor. Ben bir bakayım geleyim.
Allah Allah. Kim geldi bu saatte acaba?
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Biz apartmanda komşularla toplandık da iftara size gelelim dedik.
Çok çok iyi yapmışsınız. Buyurun geçin, geçin.
Bunlar da kim ya?
Bey, komşular bize iftara gelmişler.
Ha öyle mi? Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederiz.
Hepiniz hoş geldiniz. Hanım hiç beklemeyelim. Masayı ortaya çekelim istersen.
Olur bey.
Tekrardan hoş geldiniz. Daha daha nasılsınız?
İyiyiz komşu. Biz de size hayırlı olsuna gelelim dedik. Komşularla beraber iftarı da size açalım dedik.
Allah razı olsun. Vallahi çok iyi düşünmüşsünüz.
Nereden taşındınız buraya?
Vallahi biz şehir dışından geldik. Artık burada yaşayacağız inşallah.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız. İsminiz nedir?
İsmim Hatice. Sizinki?
Benim ismim de Pelin.
Ben de Dilan, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Siz peki?
Ben üçüncü katta oturuyorum. Öğretmenim, bekarım.
Maşallah. İnşallah en kısa sürede evlenirsin. Hanım?
He. Bey, bana bir yardım eder misin?
Yardım. Tamam. Biz hemen geliyoruz.
Ya bey, ne yapacağız şimdi?
Vallahi ben de bilmiyorum Hatice. Hiç evde bir şey yok mu?
Vallahi yok. Hatta en son azığımızı da masaya koydum.
Yok desek de olmaz. Bir fikrim var.
Nedir bey?
Bak şimdi ben içeri gidip oturacağım. Sen de kaşıkları getirdikten sonra gidip panonun şalterini kapatacaksın. Elektrik gitmiş gibi yapacağız. Doğal olarak o bir kaseyi onlar yiyecekler. Tekrar onlar yedikten sonra da şalteri açarsın, olur mu?
Çok mantıklı olur, yapalım.
Tamam. Ben geçiyorum içeri. Hanım geliyor şimdi.
Elektrikler gitti galiba.
Doğru. Halbuki abonelikte falan da sıkıntı yoktu. Hatice!
Elektrikler gitti. Endişe etmenize gerek yok.
Allah Allah. Acaba her yerde mi gitti ki?
Neyse canım, gelir birazdan.
Hatice, hadi kaşıkları falan getir de başlayalım.
Getirdim bey.
O halde abi başlayın, biz de başlayalım.
Tabii kardeşim. Hadi başlayalım gençler. Vallahi iyi doyduk. Bu çorba neymiş böyle ya? Ne kadar lezzetliydi.
Hakikaten ya, ben hayatımda bu kadar güzel çorba yemedim.
Hatice, şalteri kaldır. Hatice.
Ama
Kızım ne ara getirdin yemekleri? Çorbayla doymuştuk biz.
Ay neler neler yapmışsın böyle.
Vallahi bir kuş sütü eksik ya.
E hadi başlayalım o zaman.
Hanım, hadi otur da yiyelim.